Recep. Evet. Recep, recep, recep. <laughs> recep. Gör, gör. efendim efendim merhabalar hoş geldiniz hoş geldiniz, gel. ee, hoş geldiniz. Neler teşekkür ederim. ederim uzun zamandır ödül törenlerine katılmıyordum. Bugün burada varım. Ee, çok güzel bir tören olacak öyle görünüyor. Girişten itibaren ee, sanıyorum bir ödülde ben alacağım bu yüzden de mutluyum, gururluyum. heyecanlıyım. Bir an önce geceye geçmeyi bekliyorum. Kendiniz de söylediniz. Uzun zamandır katılmıyordum dediğinizde evet. bu katılmama sebebiniz nedir? Ee, yani törenlerin kendileriyle ilgili bence. Ee, ama yani arada katılıyoruz, arada katılamıyoruz. Çok fazla töreni var. Bazen e, fırsatımız olmuyor, takvimimiz uymuyor vesaire. Bazen de beğenmiyoruz o töreni. Bunu da söyleyeyim. Ee, ama bu gece onlardan biri değil. Çok güzel bir akşam. Çok sevdiğim arkadaşlarım da var içeride. Heyecanlıyız bakalım. Efendim Yoğun Tempo'da devam ediyorsunuz ama evet. şarkıları, yanında bir de sinema filmi yapacaktınız. Son durum ne oldu? Ona vakit ayırabildiniz mi artık? Ayıramadım. Ee, sanıyorum yaza veya yaz sonuna kalacak. Ee, bir an önce çekmek istiyorum. Güzel bir film olacağına inanıyorum. Bakalım. Peki ben o zaman çok, çok teşekkür, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hasan Bey gitmeden geçti. Sizler de Demet Hanım'ın doğum günü kutlama kutladınız mı? Onu öğrenmiştim. O zaman. abi. De.